Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir takım gelin. Rostow. Hazır takımlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyoruz? Bu sayfadan kuş alamayan hiçbir yerde kuş alamaz. Kaldığı yerde gidecek arkadaşlar. Taban maban yok. Hazırda takımlar. Üst düzey bir takım. İyi kuşa uyguna buradan alabilirsiniz. YouTube sayfamıza da destek olmayı unutmayalım. Bursalı Ozan Yılmaz arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Güzel süs kuşları da çıkacak bu hafta. Kaldığı yerde gidecek arkadaşlar. Hazır takım kuşlar. Hayvanın güzelliğine bir bakın. Paçaları da tamamen makaslıdır kuşların. Uzun paça isteyenler paçalarını makastan çıkartabilirler.